Züleyha, kalbi acının anlamına dair sınırlarda dolaşmaya başlayınca Yusuf'a bir mektup yazmaya karar verdi. İçindeki hallere tercüman olacak sözcükleri bulup da Yusuf'a göstermek istedi. Dedi her vasfın karşılığı bir sözcük var nasıl olsa. Ben de halimi arz edeyim sözcüklerle Yusuf'uma. Papirüsten ezilmiş kağıdı, sivri kalemi aldı eline. Yusuf diye yazdı. Namenin en başına, sayfanın tam ortasına. İçinden binlerce Yusuf ses verdi. Ey içimdeki yıldızların mütercimi! Ölü olmayan kuşlarım benim. Mısır'ın ruhuna mürekkebinin kokusunu uçuran Yusuf'um. Nil'in sularına dökülmüş kandillerin aydınlığı. Gizli bahçelerden geçen yeşillerin ıslak çoğulluğu. Konuşan ağacım bana, konuşan ırmağım benim. Işıklı yağmurum, gözlerimle gören ey, ey gözleriyle gördüğüm. Yusuf diye yazdı namenin en başına, sayfanın tam ortasına. İçinden binlerce Yusuf ses verdi. En derin kuyusunda kaybolduğum ey, Nil'in sesi geliyor gelsin. Sesim Nil'e gitmiyor, gitmesin. Sesi bana gelmeyen, sesim ona gitmeyen ey. Züleyha sayfanın tam ortasından devam etti. Yusuf dedi. Ey kalbimle seven, ey kalbiyle sevdiğim, muhabbeti kolay giyilir libas olmayan, vahayı kaybedip çölün rahmetine düşen defterim, yitik tahtına gönlünce kurulan çöl misillemesi sevdiceğim, dağ lalesi, çöl çiçeği. Ah benim yitik ezel gülü vasfınca sahiplendiğim. Ah, ah beni ezel gülü vasfınca sahiplenip de sahiplendiğini bilmeyen sevgilim. Ah benim, ah benim.
Ey adı gelecek zamanların ve mekanların insanlarına adımla bile baki kalacak olan. Ey adım adıyla bile yazılacak olan. Sularıma dökülen karanlık, yoklarımı örten aydınlık. Tezatlarım benim, benim tekrirlerim. Ama muhabbetinden asla rücu etmediğim, gün geçtikçe çoğalan benzetmelerim. Yusuf diye yazdı naminin en başına, sayfanın tam ortasına. Hala kitaptaydı kalemi. Bir satır ileri geçemedi. Bir satır ileri geçsem o hitaptan dedi, yanacağım. Ses verdi içinden bir ses. E yan o zaman. Yan o zaman. Yan o zaman. Züleyha devam etti. Ah benim Yusuf'um. Ah benim. Ah senin dedi. Başka bir şey diyemedi. Züleyha Yusuf'a mektup yazmaya başlayınca Yusuf diye başladı, Yusuf diye bitirdi. Gördü ki hitaptan öteye geçemedi. Anladı ki aşkın namesinde sernameden öte kelam yok. Züleyha'nın lügatında Yusuf'tan öte sözcük yok. Yusuf dedi. Kelamım artık sende hükümsüz. Ama kelamımın hükümsüz kaldığı bu yerde beni küçümseme. Bil ki kelamdan da öte sadece ah var. Ah ki dünya onun üzerinde durur, gök kubbe onun hararetiyle döner. Yusuf dedi, başka bir şey diyemedi. Diyemedi.